In pre-season it's normal and you always give uh, hundred percent. And in these three games I saw that uh, our team give this hundred percent, and uh, yeah, we can see also from our results.
Kendimle ilgili asla konuşan bir futbolcu değilim. Dolayısıyla takımla alakalı konuşmak istiyorum. Şunu söylemek gerekiyor ki gerçekten iyi bir şekilde hazırlanıyoruz bu sezon öncesi kampında ve en önemli şeylerden bir tanesi de kazanma mentalitesinin olması takımın içerisindeki, bana göre çok iyi bir işaret. Sezon öncesi tabii ki de böyle bir noktada olabilmek çok ama çok değerli. Tabii ki fit olabilmek ve iyi, iyi bir şekilde sahada performans sergileyebilmek adına bu süreci iyi bir şekilde değerlendirmek, en iyi şekilde değerlendirmek gerekiyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Zaten herkes en iyisini ortaya koymaya çalışıyor. Bazen normal olarak, çünkü sezon öncesi kampındayız, herkes bazen yorgunluk hissi olabiliyor ama şundan gayet eminiz ki, şu çok net görünüyor ki herkes yüzde yüzünü vermeye çalışıyor. Takım yüzde yüzünü vermeye çalışıyor. Zaten e, bu da sonuçtan anlaşılabiliyor.
But like I said, uh, it will be very nice game and very nice that uh, I can play in front of the cup again.
Benim için özel bir kura oldu Feyenoord'la eşleşmemiz. Çünkü orada geçirdiğim zamanlarda gerçekten çok güzel anlar yaşamıştım. Lig şampiyonluğu elde etmiştim. Söylemiş olduğum gibi karşılaştığımızda tabii ki güzel bir zaman geçireceğiz onlarla, arkadaşlarımla, oradaki arkadaşlarımla. Ama şu anda ben Fenerbahçe'deyim. Sahaya çıktığım zaman, sahaya adım attığım zaman oradan hiç kimse benim arkadaşım olmayacak. Çünkü ben kazanmak adına elimizden gelenin en iyisini, e, elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Umarım orada e, arkadaşlarımın önünde onlara karşı e, futbol oynayabilirim. İyi bir performans ortaya koyabilirim umarım. Thank you so much.
Thank you.